Evet değerli takipçilerim, bugün Ferroli kombiye nasıl su verilir? Bakın şu anda su basıncımız sıfıra kadar düşmüş. Şu altta bir tane mavi vanamız var gördüğünüz gibi. Bu şekilde opa kısmını şöyle tutarak sağa doğru çeviriyorsunuz. Zaten su sesini duyacaksınız. Bu şekilde bir buçuğa kadar, fazla değil, bir buçuğa kadar. Evet, gördüğünüz gibi bir buçuğa geldi. Artık kombimiz çalışır vaziyete geldi. Su basıncımızı bu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra fişimizi takarak cihazımız çalışmaya başladı. Yani eğer su basıncımız birin altına düşerse, şuradaki birin altına düşerse kombimiz hata verir. Su eksiltme hatası verir, su az hatası verir. Ee, buna dikkat edin. Eğer su basıncınız birin altına düş-, düşerse mutlaka su vermeyi unutmayın. Çok fazla da vermeyin. Eğer ki, e, şuradaki iki buçuk üçe getirirseniz bu sefer de, e, en fazla üçe kadar dayanan şurada bir valfimiz var. Bu sefer de bu arka taraftan su atar. Yani ideali bunun bir buçuk maksimum ikidir. Yani bir buçuk iki arasında bunu tutmanız faydası vardır. Daha fazla vermeyin. Bilginiz olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.